Adam Avrupalı.
Alır abi. Alır abi. Abi.
Bak
Görür. Yeter bunu işte. Daha daha oynat ya.
Bizi de mi oynatacaksın?
Ee, Allah. Biz gelelim yine bundan.
Kemerkaya Kasabası İlköğretim Okulu Folklor ekibine teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizi başarılarından dolayı kutluyoruz. Evet. Alkışlarınızla öğrencilerimiz huzurlarınızdan ayrılıyor.
Neymiş? Dedim dikkat et abi.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, değerli protokol mensupları, sayın basın temsilcileri, muhterem Kemerkaya, Büyükkarabağ ve Kutlu Köyü halkı ve hazırım. Şu anda Bolvadin Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanlığı ile Tarım İlçe Müdürlüğü İşbirliği'nde kırsal alanda sosyal destek projesi kapsamında ilçemize bağlı Kemerkaya kasabasında ikamet eden on iki, Büyükkarabağ kasabasında ikamet eden altı, Kutlu Köyü'nde ikamet eden altı aileye ikişer adet olmak üzere toplam yirmi dört aileye kırk sekiz adet Holstein ırkı süt sığırlarının hak sahiplerine, vatandaşlarımıza teslim töreni için toplanmış bulunuyoruz.
Var.
Hepinize hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum.
Var ol.
Böylesi güzel ve anlamlı bir günde yağmur, kar, çamur demeden bu kış kıyamette bizleri yalnız bırakmadıkları için Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, Sayın Cumhuriyet Başsavcımıza, Sayın Belediye Başkanlarımıza ve değerli hazırına kasabam adına hepinize sonsuz teşekkür ve saygılarımı sunuyorum.
Sosyal yardımlaşma rakamıyla yirmi milyon bedelle bugünden itibaren çok şükür ki ihale ilanına başlanıldı. iki bin on iki yılı baharında Sayın Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun ve Sayın Devlet Su İşleri Genel Müdürümüz, hemşerimiz Akif Özkaldı Beyefendi'nin bizlere ilettiğine göre iki bin on ikinin bahar ayında Allah'ın inayetiyle ilk kazmamızı da oraya vuracağız. Bunlar ülkemizdeki iyi gelişmelerin, ülkemizde meydana gelen iyi gelişmelerin eseri. Emirdağ Çay Karayolu, Duble yol, otuz Akif Özkaldı Beyefendi'ye, Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza huzurlarınızda sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Konuşmalarını yapmak üzere ilçemiz Kaymakamı Sayın Osman Nuri Canatar'ı mikrofona davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Valim, Sayın İl Tarım Müdürümüz, değerli mesai arkadaşlarımız, değerli belediye başkanlarımız,
Ulan kameramanlara bak, adamın önünü kapatıyorlar lan.
İl Genel Meclisimizin saygıdeğer üyeleri, Büyük Karalar Kasabası'nın, Kutlu Köyümüzün ve Kemerkaya kasabamızın saygıdeğer misafirleri.
Yusuf gözük şunlara lan.
Bir de değerli arkadaşlar, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları aslında iyi kullanılabilirse fukaralığın sonunu getirebilir. Devlet o konuda kesenin ağzını açmış durumda sağ olsun. Gene sizlerin parası, sizlerin vergisiyle elde edilen paralar. Mağdur vatandaşlara her çeşit proje yapmak mümkün. Her çeşit, her konuda. Kaymakam arkadaşlara buradan benim tavsiyem, bölgesindeki insanlara sağlıklı hizmet yapmaları, eşit ve adil davranmaları, gerçek fakir fukarayı kendi müracaatı bile olmadan evinde barkında tes- tespit edip yardım etmeleri. Tavsiyem bu. Veya komşularınız arasında çok mağdur insanlar varsa kendileri belki gelip bilemeyebilirler, müracaat etmekten utanabilirler, çekinebilirler. O konularda lütfen valilik ve kaymakamlığa iletin siz.
Bizzat fakirin müracaat etmesi gerekmiyor. Aslında bizim görevimiz, hatta vebalimiz kendimizin arayıp gerçek fakirleri bulması. Bazen böyle yardım almayı alışkanlık haline getiren, aslında durumu da çok mağdur olmayan insanlar da gelip bizleri rahatsızlık derecesinde gelip taciz ediyorlar. Hatta bazen böyle yardım yapılmadığı zaman diyorlar ki zaten siz hep zenginlere verirsiniz. Bizim gibi fakire fukaraya kimse yardım yapmaz diyorlar. Böyle benim de başıma gelmişti kaymakamlık yaptığım dönemden beri. Zenginler alır bu fakir, fakir fukaradan yardımı, bizim gibi mağdurlar, muhtaçlar zaten almaz. Öyle demişti, demişti bir vatandaş. Ben de demiştim ki ona, hakikaten doğru söylüyor olabilirsin. Doğru olabilir yani. Bizim de memurlarımız önümüze ne getirirse fakir dediğine biz de fakir diyoruz, zengin dediğine biz de zengin diyoruz. Eğer bildiğin bir şey varsa tamamen aramızda kalacak. Senden daha zengin olup da vakıftan yardım alan kim varsa sen söyle, onun yardımını keselim, sana da düşsün buradan dediğimizde ben kimseye şikayet etmem falan gibi böyle aradan sıyrılıp gidiyorlar. Dolayısıyla bu tür asla astar olmayan sözlerle de vakfımızı yıpratmayalım. Eğer bildiğiniz mağdur olmadığı halde, layık olmadığı halde yardım alan insanlar varsa bu bilgiyi de paylaşmaktan kaçınmayınız. Zaten haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır denmiş. Gördüğü, bildiği haksızlığı merciine haber vermeyen o haksızlığa ortak olur. Bazen Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda çalışan insanlar, gene sizin evlatlarınız, buranın insanlar ama dürüst olmayabilirler. Nitekim Afyon'da öyle bir olay başımıza geldi. Adam hala hapiste. Yani sizlere verilmesi gereken parayı kendi yemiş maalesef. Zamanında böyle ihbar ve şikayet olsaydı belki daha önce müdahale edilebilirdi değerli arkadaşlar. Bu anlamda bu projeyi yapan, emeği geçen Tarım Teşkilatı'ndan arkadaşlara, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndaki arkadaşlarımıza, Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyorum. İnşallah Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları başta olmak üzere bütün kaymakamlık ve valilik hizmetlerinden halkımız birinci derecede istifade eder ve memnun kalırlar. Bizim bütün niyetimiz bu gelip geçici makam ve mevkilerde ve gelip geçici dünya hayatında bize emanet edilen bu makamlarda Allah razı olsun sözünü işitmek. Bunu duymak istiyoruz. Bunun için çalışacağız. Sizler de bizlere inşallah yardımcı olacaksınız. Bu vesileyle hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Valimi göndermiyoruz. Müsaadenizle efendim ilk kura huzurlarınızda çekilecektir. Kemerkaya halkından kura sahipleri arasında bulunan Hikmet Kılıçlı ve Kamber Yavuz'u huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Hayda, kapattılar her yeri abi.
Kura sahipleri yerlerinden ayrılmıyorlar. Töreni takiben kayda alınacaklardır. Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Kura çekimine devam ediyorum. Hak sahiplerinden Meral Çetin, Muharrem Yavuz. Evet, huzurlarınıza davet ediyorum efendim. Bu hak sahipleri ise kuralarını ilçemiz kaymakamı Sayın Osman Nuri Canatan'ın huzurlarında çekeceklerdir. Buyurun efendim.
Hayır, o adamlar yok edemem mi?
Ha lan, geçtiler oraya bir şey varmış gibi. Biraz da biz görelim.
Sayın Kaymakamlar teşekkür ediyoruz. Kura çekimine devam ediyoruz efendim. Ramazan Yavuz, Şükrü Tuncel. Bu hak sahiplerimiz de kurallarını İl Tarım Müdürümüz Sayın Zekeriya Erdurmuş'un huzurunda çekeceklerdir. Buyurun efendim.
Hayır.
Tamam. Hakan abi nasıl?
Sen nasılsın? Hiç gözükmüyor.
Valla buralardayım.
Ne yapıyorsun?
İyi ya şimdi.
İyi tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Orada geç kaldıkların hoş geldin. Olmuyor böyle.
Abi gel.
Orada bir kişi daha çıksın, yalnız gidemiyor. Oğlum sen de çık oraya. Orada sen de çık, yalnız gidemiyor oraya.
Gel bak şurada.
Değişmez oğlum. Numarayı bulan götürünü kazan. Ha?
Var mı
Karışırsa numaraya göre takın sana.
Ya numaraya göre kardeşim. Ya daha gel üç dört tane bir şey.
Ya belki burada hiç devlet yok.
Çekiyor mu kafa?
Okunmuş şuradan bunu. Nasıl nasıl anlamadım. altmış sekiz sıfır sekiz numaralı var mı elinde?
Numaraya göre itiyor.
Kurtulun malı da olabilir bu ya. altmış sekiz sıfır sekiz olan var mı?
Arkadaşlar.
altmış sekiz sıfır sekiz. Nerede numara? altmış dokuz doksan sekiz.
Arkadaşlar mallar böyle böyle olmaz abi, böyle şey mi olur? Böyle olmaz.
Gelsinler. Kemerkaya'da hatta kendisine gelsinler. Şimdi bakın yapacağınız şu. Yukarıya iki tane arkadaşınız girecek. Orada kulak ülkelerinden hepsini bizim kasabanın getirin. Sonra aranızda halledin.
Doğru.
Sen Muharrem zincirin nerede? Babadan Yavuz. Babadan Yavuz. Muharrem. Muharrem. Neredesin?
Muharrem yılan getireceğim onu. Götür arabaya takı ötüyorsun, arabaya şeyine takı.
Böyle gelen inek çarpar.
Adam gitsin öyle.
Ha, ne bekliyorsun? Allah.
Geliyor, geliyor, hayır.
Gel ver, gel ver.
İnternette paylaşacağız onu.
Tam delisini buldum. <laughs> Sana ikinci git onu çekti.
Yani.
Allah Allah.
Elleme abi. İnternette paylaşacağız abi.